Selamun aleyküm, günaydın. Şimdi bu çiçek de nereden çıktı? Özel bir gün mü acaba diye düşünmeye başlamışsındır. Hayır değil. Bugün sadece seni sevdiğim için ne kadar şanslı olduğumu hatırladım ve sebepsiz yere gülümse istedim diyen Derya arkadaşım. Teşekkür ediyorum. Gerçekten gülümsedim. Ve şimdi detoks zamanı. Bir tane armut aldım geldim marketten. Tam mevsimi, gayet lezzetli, tatlı bir armut. Kabuklarını soydum. Sonra dilimlere ayırarak küçük parçalar haline getiriyorum. Sadece çekirdeğini ayırmış oldum. Sonra efendim ne yapacağım ben bunu? Bir kavanozun içerisine aktaracağım. Neden? Çünkü içerisine bir su bardağı kefir ekleyerek. Bu arada kefiri kendin de yapabilirsin. Kattım. Şimdi bıst makinesiyle paramparçık edeceğim. Tamamen homojen kıvama ereceğiz. Bunu sütle de yapabilirsin ama ben kefiri tercih ettim. Kefirin sindirimi çok daha mümkün diye ve inanılmaz vitaminler var içerisinde. Tamamen pürüzsüz oldu. Bu da tarçındı. Birazcık da tarçın döktüm. Çok yakışıyor ve şekeri dengeliyor ve içebiliriz. Gülmeyi bilmeyen dükkan açmasın.